Birisi olduğunda.
Atakum Belediyesi 65 yaş üzeri ve dezavantajlı vatandaşlara yönelik sunduğu ev destek hizmetlerine son hız devam ediyor.
Kolunu şöyle bir yukarı doğru kaldırır mısın? Ağrın falan var mı, herhangi bir ağrın?
Belediyenin Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Evde Destek Birimi hizmet kapasitesini artırarak psikolojik destek, kişisel bakım, ev temizliği hizmetlerine fizik tedaviyi de ekledi.
Ya abi kolumun ha burası ağrıyor işte.
Tamam. Bir şunu bırak.
Domuz omuz başı.
Tamam. Bir daha kaldır. Biraz daha kaldır. Tamam. Tamam. Bırak. Bırak. Gayet iyi. Kuvvetlisin. <laughs>
Vatandaşlarımıza temizlik, psikolojik destek, kuaför hizmeti sunuyoruz. İnceleme ekibimizde sosyal hizmet uzmanı, psikolojik danışman, hemşire ve fizyoterapistler oluşmaktadır.
Birim geniş kapsamlı hizmetleri Atakum sınırları içerisinde 225 aileye ulaştırıyor.
Atakum Belediyesi Sosyal Hizmetler Müdürlüğü Evde Destek Hizmetleri Birimi olarak Atakum'da 225 aileye hizmet vermekteyiz.
Evde destek hizmetlerinden faydalanmak için daha önce Atakum Belediyesi'ne başvuran vatandaşlar psikolog, fizyoterapist, kuaför, sağlık görevlisi gibi farklı alanlarda uzmanlaşmış personellerden ihtiyaç duydukları hizmeti alıyor.
Evde Destek Hizmetleri Birimimize ulaşmak isteyen vatandaşlarımız 0362 437 43 18 nolu telefon ya da 444 40 55 numaralı telefonlardan birimimize ulaşıp bizlerden yardım isteyebilirler bu konuda.
Var mı herhangi bir ağrın?
Acı tabii protez olduğu için acıyor.
Tamam. Bırak. Neresi ağrıyor? Tamam, göster bana elinle.
Şimdi başladı.